Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin kalbine dokunduğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Sakarya'dayız ve yanımda Çetin Bey var. Merhaba Çetin Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba, siz de hoş geldiniz. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Çetin Bey, şimdi burada yaptığımız faaliyetlere değinmeden önce izleyicilerimizin sizleri daha yakından tanıması için kendinizden bahseder misiniz? Çetin Bey kimdir?
Çetin Bey, seksen üç doğumlu, Adana'da yetişmiş. yirmi üç yaşından beri mesleğin içindeyiz. Yani bizim tek özelliğimiz, bizi bizden ayıran özelliğimiz kuzu etinden kebap yapıyoruz. Zırh kebabı.
Evet.
Ee, yaklaşık iki senedir faaliyet gösteriyoruz Sakarya'ya. Yani Sakarya halkına hizmet göstermek için buradayız. Güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Sakarya'da tek kuzu kebapçısı olarak KEBAPÇI Çetin diyebiliriz yani.
Evet, tam da buraya değinmişken firmanızın kuruluş hikayesinden bahsedelim ve sizleri teşvik eden durum neydi, ne zaman kuruldu, bunları izleyicilerimizle paylaşalım lütfen.
Ee, iki bin, iki bin on dokuzda yani sanayi lezzetleri dediğimiz, ben e, Adana'da sanayi lezzetlerine özen gösteriyorum. Oradan başladım. Güzel salaş bir yerim vardı orada. iki üç senedir orada faaliyet gösteriyorum. Şu an Erenler Belediyesi'nin hemen yanında güzel nezih bir yer açtık. İnsanların ilgisi de var. E, nasip olursa üçüncü şubemizde Ferize'yi açmayı düşünüyoruz.
Evet, peki ürün yelpazenizden bahsedelim biraz da müşterilerimize neler sunuyoruz, ürün yelpazemiz nelerdir?
Yani ürün yelpazemiz şöyle. İnsanlar burada Adana'da kendini hissetsinler diye. E, gördüğünüz gibi masayı da gösterdik zaten.
Evet.
Kuzu etinden, yüzde yüz kuzu etinden zırh kebabı yapıyoruz.
Evet.
Özelliğimiz bu yani.
Evet, peki başka neler bulunuyor firmanızda?
Yani açma kebap yapıyoruz. Tek özelliğimiz kebapla sınırlı değil. Kuzu etinden lahmacun yapıyoruz. Adana lahmacunu dediğimiz. Yani kaburgasıdır, pirzolasıdır. Kuzunun her tarafını kullanıyoruz.
Evet.
E, mezelerimiz olsun zaten Adana e, insanların gözüne hitap ediyoruz. Ondan sonra gereken neyse yapıyoruz.
Evet, peki sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Bizi diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğimiz yüzde yüz koç erkek kuzu etinden kebap yapıyoruz yani.
Evet, tam da buraya değinmişken müşteriler sizleri neden tercih etsinler?
Yani bizi niye tercih etsinler? E, hijyenik ortamda insanlara güzel şeyler sunmaya gayret gösteriyoruz.
Evet.
Ustalarımız, kurduğumuz kadro hep Adana'dan gelme, yetiştirdiğimiz insanlar.
Evet.
Kendim aşağı yukarı yirmi iki üç yirmi üç senedir ustayım, mesleğin içindeyim. Birebir kendim bizzat içindeyim yani.
Evet, kebabın kökeninden gelme diyebiliriz.
Evet.
Peki burada kaç kişiye istihdam sağlıyoruz? Kaç kişilik bir ekibimiz var?
Şu an burada yani ustasından tut, komisinden garsonuna aşağı yukarı yirmi kişiyiz. yirmi kişilik bir kadromuzla Erenler Belediyesi'nin yanına müşterilerimize nezih bir ortamda hizmet vermek için buradayız. İnsanlar gelsin, denesinler. Gelen de memnun kalıyor Allah'ın izniyle.
Evet, az önce de bahsettiğimiz gibi hijyen çok önemli. Peki hijyene nasıl dikkat ediyorsunuz?
Evet. Yani etimiz günlük kesimdir. Kuzuları Balıkesir'den getiriyoruz. Kasabımız burada işliyor. Onun dışında yani temizliği olsun, ustalar olsun, genel olarak bakımlarını yaptırıyoruz, ilaçlaması olsun. Bunlara özen gösteriyoruz.
Peki sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Yani izleyeceğim, iz, izleyicilerimize şunu diyeceğim. Yani KEBAPÇI Çetin'e gelin, memnun kalırsınız.
Peki bir de sosyal medya hesaplarınızı rica edelim.
E, KEBAPÇI Çetin.
Zaten orada bütün konum ve iletişim bilgileriniz bulunuyordur diye tahmin ediyorum.
Evet, evet, evet. Bütün bilgilerimiz bulunuyor. Evet.
Peki çok teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.